Evet, sizin bir sorunuz vardı, alalım hemen.
Da soracaktım ben. Hocam kısırlık tamamıyla tedavi edilebiliyor mu? Bir de bir aileyi tedavi ettiniz. Bir çocuk dünyaya getirdiler. Uzun bir süre sonra ikinci bir çocuğu istiyorlar. Acaba o geçmişteki tedaviyle ikinci bir çocuğu yapabiliyorlar mı? Yoksa tekrar tedavi görüp mü ikinci bir çocuğu yapıyorlar?
Yani buradaki problem nedir?
Evet.
Şimdi diyorum ki hocam bir aile tedaviye geldi size.
Evet ha.
Birinci çocuğu kısırdı, birinci çocuğu yaptılar.
Evet ha.
4-5 sene sonra ikinci çocuğu yapmak istiyorlar. Acaba kısırlık tamamıyla geçiyor mu yoksa geçmişteki tedaviyle mi çocuğu dünyaya getiriyorlar ikinci?
Anladım. Şöyle. Bu gibi hastaların genellikle sperm sayısında hafif düşüklük ile kendini gösteren ve sperm sayısını arttıracak bir gıda, bir ilaç tavsiye ettiğimiz zaman çocuk sahibi olabilen, daha sonra bu problem genetik olarak bir zafiyet söz konusu veya fizyolojik olarak bir zafiyet söz konusu ise bu durumun tekrar devam etmesi söz konusu. Tekrar tekrar desteklenebilir. Ama kısırlık her zaman tedavi tamamlandıktan sonra, çünkü tekrar problem olacak diye bir şey yok. Çünkü yani bir hekim size bir şey tavsiye ettiği zaman size sperm vermiyor. Sperm sizde çıkıyor. Spermi destekleyen bir şey veriyordur. Bu problem kalıcı olarak ortadan kalkabileceği gibi tekrar tekrar da devam eden zafiyetler şeklinde hastalıklar olabilir. Bunlar sperm sayısındaki düşüklüktür genellikle. Desteklenebilir. Burada hekiminizden, doktor arkadaştan sürekli sperm sayısını artıran gıdaları tüketerek size dokunan çevresel faktörler, psikolojik faktörler, gıda faktörlerini iyileştirerek bu süreci devam ettirebilmeniz mümkün. Genellikle doktora tekrar ihtiyaç olmaz.